Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estaizu billah. Rabbena zalamna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, değerli öğrencilerimiz, burası Rahmet Tepesi, Arafat Meydanı. Duaların çokça kabul olduğu ve dolulmadığı bir yerdir. Hazreti Adem'le Havva annemizin cennetteyken yasak meyveden yedikten sonra yeryüzüne indirildiklerinde birisi Hindistan'ın Semerkant'ı Adem babamız, Havva annemiz de Cidde yakınlarına indiriliyor. Rivayete göre 200 küsür sene bunlar ağlıyorlar. Rabbena enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin şeklinde Ya Rabbi biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen gerçekten biz hüsrana uğrayacağız diye 200-250 ağladılar, sızladılar, feryat ettiler. Adem Aleyhisselam hep yalvarıyordu. Hep yalvarıyordu. En sonunda bir gün dedi ki, Ya Rabbi, beni ahir zamanda yaratacağın, çok sevdiğin, Habibim dediğin, ismini isminle birlikte yazdığın Muhammed hürmetine affet dedi. Cenab-ı Hak kendisine dedi ki, ya Adem, sen Muhammed'i nereden tanıyorsun? Ya Rabbi dedi, beni yarattığında ben cennetin kapısında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye adımla adını ikisini aynı anda gördüm. Birlikte gördüm. Anladım ki bu çünkü 250 sene. 250 sene birbirlerine ayrı kalmışlar. Dünya yüzünde iki insan, başkası yok daha o anda. Hazreti Adem ve Hazreti Havva, başkası yok. Ve burada duaları kabul oldu ve burada affedildiler. Burası Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hutbesini okumuş olduğu bir yerdir. Son hutbesi, veda hutbesi. 632 yılında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 100 bini aşkın sahabeye burada veda hutbesini okudu. Ölümünden 81 gün önce.
Burada veda hutbesini okurken son ayet indi. Bugün size dininizi tekmil ettim ve size din olarak da İslamiyet'i seçtim diye Cenab-ı Hak bir ayet gönderdi ve birçok Müslüman bu ayeti duyunca sevindiler. Yani din artık kemale erdi, tekmillendi. Bunun için sevindiler. Ama sevinmeyen biri vardı. Kimdi o? Hazreti Ebubekir sevinmiyordu. Neden? Çünkü gelen ayetin artık dinin tamama kemale erdiğini bilince Peygamberimizin peygamberliğinin sona erdiğini ve hayatının son bulduğuna inanıyordu Hazreti Ebubekir. Ve aynen de öyle oldu. Peygamberimiz buradaki veda hutbesinden sonra sadece 81 gün yaşadı ve ahirete intikal etti. Hazreti Ebubekir'e sorduklarında ya Ebubekir biz seviniyoruz sen neden üzülüyorsun dediklerinde Hazreti Ebubekir dedi ki siz gerçeği bilmiyorsunuz. Bu gelen ayetler dinin tekmil olmasını söylemesine rağmen ama Peygamberimizin peygamberliğinin tamamlandığını ve Peygamberimizin artık bu dünyadan ahirete göçünün vaktinin geldiğini ilan ediyor dedi. Değerli kardeşlerim, dedik ya ben o gün de Müzdelife'de anlattım. Fazla uzatmayayım, sizi şey yapmayayım. Arafat haccın olmazsa olmaz farzlarından bir tanesidir. Peygamberimiz el haccı Arafat, hac Arafat'tır demiştir. İşte Arefe günü, Arefe gününden bir gün evvel bütün dünya hacıları buraya intikal ettirilirler. Arefe gününden bir gün evvel bütün dünya hacıları, 4 milyon mu var, 5 milyon mu var, 3 milyon mu var, ne kadar varsa bütün dünya hacıları Arefe gününden bir gün evvel bu alana, yani alan derken Arafat'ın sınırları, hudutları çizilik. Kim tarafından? Cenab-ı Hakk'ın Cebrail'e bildirmesi ve Cebrail'in Peygamberimizle birlikte bu sınırları çizmiş. Arafat'ta belli bir sınır var, bu sınırın dışında ne yapamazsınız, çıkamazsınız. Bu sınırlar içerisinde bütün Müslümanlar Arefe günü gün boyu zikirle, Kur'an'la, tesbihle, duayla meşgul olurlar. Ve öğle namazıyla birlikte ikindiyi öğle vaktinde cemi takdim ederler. Birlikte kılarlar. Öğle namazının arkasından burada Arefat duası okunur. Yaklaşık 40-45 dakika falan. Gücü yetenlerin ayakta kıbleye dönmüş vaziyette, gücü yetenlerin ayakta kıbleye dönmüş vaziyette, gücü yetmeyenler oturarak ne yaparlar? O yapılan duaya amin, amin sedarıyla karşılık verirler. Rabbim cümlemize ve cümle isteyenlere Arafat meydanında Arafat'ta bulunmayı, vakfede bulunmayı nasip etsin inşallah. Rabbim sizlere buraya umrede gelmeyi nasip ettiği gibi hacda da gelmeyi ve burada vakfe yapmayı Rabbim sizlere nasip etsin inşallah.
Evet, aynı şekilde.